Şimdi ise aslında find'ı görüyor olacağız. Find'in yaptığı şey aslında filter'la çok yakın. Mesela biz burada user'ın age'i kırktan küçükse true diyoruz ya. Mesela burada ben desem ki user'ın age'i yirmi beş olanı dön desem ben ne beklerim? yirmi beş olanın sadece bir tane ya, onu dönmesini beklerim. Bana array'in içinde sadece bir obje dönüyor ve Mehmet'i dönüyor. Başarılı. Ama hani ne yapıyor? Filter bir şeyleri filtreleyip bize bir array olarak dönüyor ya. Bundan kaynaklı ben burada gördüğünüz gibi bir tane array'in içerisinde bir objeye sahibim. İşte bu noktada bir şey isteyebiliriz. Ya ben hani buradan bir şeyi aramak istiyorum ve o aradığım şeyi sadece o elementi alayım istiyorsanız burada filter değil find kullanabiliyorsunuz. Diyorum ki burada find at neyi? User'ın age'i yirmi beş olanı. Kaydediyorum ve gördüğünüz gibi bana direkt olarak o elementin kendisini verdi. Yani hiçbir şekilde o elementi bir array'e falan sarmadı. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde verdi. Buradan hiçbir şey olmasaydı, yani ne bileyim yirmi beş değil mesela yirmi altı deseydim testi undefined verecekti. yirmi beş verdiğimde gördüğünüz gibi veriyor. Ya da şu olsaydı, bunun da mesela Ahmet'in de yaşı yirmi beş olsaydı ne yapacaktı? İşte bu durumda şunu yapıyor. Mehmet'i dönüyor. Bunun da sebebi ilk o condition'ı sağlayan kimse array'de onu dönüyor ve array'in diğer kalan hiçbir elemanına bakmıyor. Yani sağlar sağlamaz bana direkt dönüyor ve direkt kalan array'in kalan elemanlarını aslında eliyor. Yani böyle de bir aslında performans optimizasyonu yapıyor. Yani diyor ki zaten ben bir tane buldum. Kalanını kontrol etmeme gerek yok. Zaten buldum diyor. Bundan kaynaklı o noktada da dikkat edin. Yani aynı değerleri sahip olanlar varsa find'la bulduğunuzda ilk bulduğunu veriyor. Kalanını filtreleyemiyorsunuz. Find'ın da temel kullanımı bundan ibaret.